Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem minik minik somun ekmekler yapacağız. Bunu akşamdan yoğurup sabah nasıl yapabilirsiniz onu göstermek istiyorum. Öncelikle 5 bardak kadar ununuz, elenmiş ununuzu kabınıza alın. 1 su bardağı kadar ılık suyun içerisine bir paket kuru maya ekleyin. Şöyle bir yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyin. İyice karıştırın. Maya eriyene kadar ılık suyun içerisinde karıştırın. Mayamı erittim. Şöyle unumun içerisine aldım. 1,5 yemek kaşığı, tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tuz isteğe bağlı olarak siz ne kadar istiyorsanız o kadar ekleyin. Daha sonra cıvık bir yoğurt ekliyorum. Bir bardak kadar. Oda sıcaklığında, o da aynı şekilde beklettiğim bir bardak cıvık yoğurt. Tatlı yoğurt olmasına özen gösterin. Şöyle tüm malzemeyi iyice karıştırın. Azar azar ılık su ekleyerek yumuşak bir hamur elde edin. Hamuru yoğurdum. Şöyle yumuşak bir kıvamda. Üzerine örteceğim. Yarım saat kadar oda sıcaklığında bekleteceğim. Daha sonra streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Sabah kalktığım zaman hamurum hem mayalanmış hem de hazır bir şekilde mayalanmış olacak. Mayalanan hamurumun şöyle bir havasını alıyorum. Bir ters düz edin. Unu tezgahıma aldım. Şöyle bir 6 parçaya bezeye böleceğim. 6 eşit parçaya böldüğüm bezelere şöyle bir yuvarlıyorum.
Şöyle hazırladığım yağlı kağıdı serdim tepsinin içine bırakıyorum. Ekmeklerimi yaptım. Tepsi mayası gelsin diye 10 dakika kadar bekleyeceğim. Daha sonra fırınlayacağım. 10 dakika kadar tepsi mayasını aldı. Ben üzerine şöyle yoğurt sürmek istiyorum. Daha çıtır, daha güzel pişsin diye. Yoğurdu sürüyorum. Fırınımı da 230 derecede açtım. Fırının alt tabanına da ısıya dayanıklı bir kabın içine biraz su koydum, bıraktım. Daha yumuşak, daha güzel kızarsın diye, daha güzel pişsin diye. Altlı üstlü iyice kızarana kadar pişireceğim. Fırına götürmeden önce ekmeklerin üzerine şöyle bir çizik atın. Hem havası daha güzel çıkar, daha güzel pişer. Hem görüntüsü daha güzel olur. Ekmeklerim istediğim gibi kızardı. Şöyle altlı üstlü iyice kızardı. Soğuttuğum ekmekleri şöyle dilimliyorum. İçini göstermek için biraz daha sıcak. Siz soğuk kesin şöyle. İçi yumuşacık, puf puf. Çok da güzel pişmiş. Deneyenler için şimdiden afiyet olsun.